Trabzon Büyükşehir Belediyesi, Trabzon'da Değirmendere'nin yanı başına şehirler arası otogar inşa ediyor. Uzmanlarsa Bozkurt'taki sel felaketini hatırlatıyor.
Kısa vadeli çözümler üretmeye çalışıyoruz.
Yani burada hata terminalin yer seçiminde. Dere yatağı olması da bir sakınca
Derenin denizle birleştiği alana kurulan yapının yeni felaketlere gebe olduğu belirtiliyor.
Projelerde yer seçimleri çok önemlidir. Neden önemlidir? İleride yaşanabilecek zararları en aza indirgemek için önemlidir.
Jeoloji Mühendisleri Odası Trabzon Şube Başkanı Semih Hamzaçebi, otogar için başka bir nokta önerdi, eski planların yetersiz olduğunu söyledi.
Sen seli engelleyemezsin. Neden buraya yapıyoruz diye bizim tartışmamız. Trabzon otogar ihtiyaç mı? İhtiyaç. Ama ben yer seçimi için buranın olumsuz olduğunu düşünüyorum. Daha doğrusu bir çalışma yapılıp başka yerler var mı diye bunun üzerinde gidilmedi.
Şehir Planlamacılar Odası Trabzon Şube Başkanı Ercan Şen de yer seçimine dikkat çekti. Riskli alanların rehabilite edilmesini istedi.
Artık afete duyarlı sakınım planlamasını da içeren bir imar planı çalışması yapmak lazım. Yani biz önce kentteki riskleri, kentsel riskler de dahil olmak üzere, yani doğal risklerin haricinde kentte farklı riskler de var.
Evet.
Bütün bu riskleri bir araya getirip ona göre yer seçimlerimizi şekillendirmemiz lazım.
Şehir planlamacısı ve Vatan Partisi Merkez Karar Kurulu üyesi İnci Güngör de projeye tepki gösterdi. Terminalin şehirler arası ulaşımla bir alakası olmadığını, derelerin kamulaştırılması gerektiğini söyledi.
ve derenin yatağına yapılıyor. Proje o şekilde konumlanmış. Kamulaştırmak yetmez. Yani 2 yılda bir, belki her yıl, belki 5 yılda bir, yani bu bilimsel bir çalışma, mutlaka dere yataklarının da temizlenmesi lazım.